Evet, şu an kayıttayız. Evet değerli dostlar, şu an İnegöl'deyiz. Olgun Usta'nın bahçesindeyiz. Tam olarak ne diye geçiyor burayı Olgun Usta?
Ee, e, er, eriklik mevkii.
Evet, Olgun Usta'nın bahçesindeyiz. Ee, bugün Olgun Usta'nın misafiriyiz. Gördüğünüz gibi çay muhabbet ediyoruz. Burada değerli e, Mendu Usta'mız var. Mendu sanatçı. Aşık Üzeyir Köyü'nden. Hıdıroğlu burada. Cacun Köyü'nden. Yine Olgun Usta'mız Satler Köyü'nden. Ee, sizleri selamlıyoruz. Gördüğünüz gibi güzel bir çay muhabbeti yapıyoruz. Evet, e, muhabbete devam edeceğiz. Bugün havada güzel. Şöyle bir e, piknik yapalım dedik. Mendu Ustam buyur, söz sizde. Aşık Üzeyir'den biraz muhabbet ediyorduk.
Vallahi demin bu güzel arkadaşlarım bazı şeylerden bahsedince Aşık Üzeyir'in bir hikayesi e, söz konusu oldu.
Evet.
Ben de şimdi ondan öyle bir iki üç kelime konuşurken Şekeroğlu hazır kıtaya hemen cebinden şeyi çıkardı.
Evet. Evet. Evet.
Makineyi.
He, makineyi çıkardı, tabancayı çıkardı.
Evet. Bir, bir, bir hatıra kalır inşallah.
He.
Hem yad etmiş oluruz.
Şimdi ben de şey falan da hala daha e, biraz şeyliğim vardır. Ondan dolayı sözleri tam telaffuz edemiyorum.
Eyvallah.
Bağışlayın.
Eyvallah.
Üzeyir Dede'den bir iki kelime e, söz söz okuyarak bu güzel yerden e, saygıdeğer dostumuzun misafirliğinde,
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Evet.
bahçesinde
Olgun Usta'nın bahçesi.
Hoş sefa geldiniz.
ketelerden, katmerlerden, böreklerden yedik. Ondan sonra çayları içiyoruz.
Afiyet şeker.
Bu güzel insanların içinde beni de aralarına aldılar.
Estağfurullah.
Sevgiyle, saygıyla, muhabbetle hepsini selamlıyorum.
Aleykümselam.
Buradan, bu alandan bizi dinleyen, gören herkese saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Eyvallah.
Hayırlar günler diliyorum.
Eyvallah.
İnşallah böyle bir güzel yerlerde sizle ben bu dostların sayesinde buralara gelebiliyorum.
Eyvallah. İnşallah tekrar yine gelme imkanımız olur.
Üz he, Üzeyir Dede'den demin konu oldu.
Gelmek ümidiyle inşallah.
İşte bir arkadaşım biri Posof'a gitmiş. Ben de dedim aynı Üzeyir Dede de böyle bir şey yaşamış. Çok yakından alma.
Evet, evet. Şu an, şu an, şu an evet.
Uzaktan al. <laughs> Yaklaşma. He.
Kameramızı şöyle tutalım. Hem de çevreyi çekelim, sen anlat, ben çekiyorum.
Ee, he, tamam da çok yakından alıyorsun.
Tamam, tamam.
Ondan sonra Üzeyir Dede bir şeyler söylemiş. Ben bir onu okuyarak söyleyeyim.
Tamam, buyur.
Üzeyir, he, Üzeyir Dede'nin şimdi ben bunu değişik de biliyorum ama aslı asıl aslı böyledir. Üzeyir Dede e, diyorlar ki ya e, nişanlısını yani tutmuş başkasına kaçırttırmışlar. E, Üzeyir Dede de dayısının kızı ya çok üzülmüş. Rüyasındaki gördüğü de kız.
Nişanlısı Hunamis köyünden değil mi?
Hunamis de dayısının kızı. Ondan sonra neyse e, demişler ki bunu bir şeylerle meşgul edeceksiniz ki ancak şey yapar.
Evet, sakinleş.
He, sakinlene. Ee, Olur diyorlar, buna büyükler tavsiye ediyorlar. Kışın hayvanları alafla deriz değil mi?
Evet, Allah verir.
Kışın hayvanları alafla diye şey yapıyorlar. Bu da merege gidim diye sepet omuzunda Hunemis'e gidiyor. Karın, he, karın tipinin, o boranın olduğu bir zamanda bir de bakıyorlar ki insanlar karapanın içinde duruyorlar.
Dalgınlıkla.
Hani gençler toplanmışlar.
Evet.
Aşık Üzeyir de geldi oraya. Oraya omuzunda sepet geliyor.
E, zaten yakın sizin köye.
Yakın, evet. Üzeyir'e gülünce Üzeyir o zaman bakıyor ki o sepet omuzumda merege, he merege gidiyorum diye Hunemis'e gidiyor.
Sepeti bırakmayı unutuyor değil mi? O haliyle
Sevgilisinin köyüne.
Hunamisler de gülüyor bu hal. <laughs> Evet.
Tabii he. Ondan sonra yaşıtları gülüyor, içlerinde bir ihtiyar adam var. Tabii şey yapıyorlar. Üzeyir dede orada bir şeyler söylüyor. Bunu bir, birkaç çeşit söylerler ama aslı bence budur yani.
Evet.
Böyle olmalı da. O zaman Üzeyir dede şu cevabı veriyor, söylüyor onlar. Ben söylemeye çalışayım. Diyor ki, gönül mecnun olmuş yollara saldın.
Evet, buyur.
Kırmayın dostlarım, sevdadır sevda. Geçmeyen ağrı, bitmeyen derdim. Sormayın dostlarım, sevdadır sevda. Üzeyir dede bir kıta söylediği zaman o gençler duruyor, bakıyor.
Hmm.
Ondan sonra alıyor ikinci kıtayı. Kara kış temheri amana kaldım. Esti tipi boran dumana kaldım. Tipi boran esiyor ya kar duman içinde.
Kışın. Aynen.
Omuzumda sepet zamana geldim. Gülmeyin dostlarım, sevdadır sevda.
Evet.
Aklımı başımdan alıp yitiren, bir derdimi yüz bin derde yetiren, dünyayı başıma kara getiren, bilmeyin dostlarım, sevdadır sevda.
Eyvallah.
Üzeyir fakiri civan yaşımda, yirmiye varmadan ağardı başımda, saç ağardı başımda. Ölüm fırtınası bırakmaz peşimde, duymayın dostlarım, sevdadır sevda.
Eyvallah.
Saygıyla selamlar.
Çok güzel bir bir hatırası.
Rahmetle, rahmetle yad ediyoruz.
Evet. Gönlüne sağlık ben ustam. Evet. Rahmetle yad ediyoruz Üzeyir ustamızı. Zülali Baba'dan da bir hatıra dinleyelim.
Zülali Baba da şey, e,
Şeker olur, çay. Var var, çay var.
Evet.
Zülali Baba e, köyünden ayrılıyor. Gideceği sırada e, komşular diyorlar ki ya Zülali Baba gitme, işte şudur bu da, o büyükler e, bırakmak istemiyorlar.
Evet.
Amcalardır, bilmem teyzelerdir, halalardır, bibilerdir, şunlardır, bunlardır.
Ha. Bu kardeşinin vefatına geliyor o zaman değil mi?
Evet, bin dokuz yüz otuzlarda.
bin dokuz yüz otuzda. otuzlarda.
E, nihayet zaman doluyor, geri, geri dönecek ya, o zaman şey yapıyor.
Zülali Baba birkaç tane eseri var burada da ben birini söylemeye çalışayım. Diyor ki, evet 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 işte diyor ki bilinmeyen bir eseridir bu.
O Şavşet tarafından geliyor hani. Evet. Evet.
Bir gerçek eseridir. Bunu da başka yanlış okuyorlar. Diyor ki e, Zülali Baba böyle onlar etrafını sarmışlar. Zülali Baba şu sözleri söylüyor. Şimdi Şekeroğlu ne yaparsan ya şey yap. Yoksa bırakmaz yakanı. Zülali Baba'dan söyleyeceğim.
Yad etmiş oldunuz. Şimdi
Ya onu söylemeden şimdi ben de Zülaliciyim.
aynen. Şimdi
E şimdi bunun da akrabası, bazıları akrabası değil. Ben kocaman bir listede Şekeroğlu'nun gerçekten Zülali Baba'nın akrabası olduğunu gördüm yani.
eyvallah.
Bu da Hasan e, Hasan Kökte'inde gördüm yani.
Aynen. Yeğeni oluyoruz.
E, evet.
Dedelerimiz bir yani.
Yok yok gerçekten Zülali Baba'nın öz akrabalarından birisi.
Şekere. Şekeregil derler zaten bize.
Evet.
Suskap'ta Şekeregil sülalesi.
Köyden ayrılırken şu sözleri söylüyor. De yedi sekiz tane sözü var da e, ben şimdi hiç bilinmeyen bir eserini söyleyeyim.
Buyur ben usta.
Bunu da e, kitapta var ama hep yanlış. Bu Zülali Baba'yı e, irtibatsızlaştırmak için bak şeylerimiz ondan dolayı he, düşürmek için onun için böyle şey söylüyorlar.
Evet. Şimdi yad, yad etmiş oluruz. Yad etmiş oluruz o, o niyetle.
Ama asıl gerçeği budur. Diyor ki ayrı düştüm gülşenimden gülümden, verana bağlarda ötmeliyim ben. Mevla'yı seversez etmen yolumdan. Tez iken Afyon'a gitmeliyim ben. O zaman Afyon'da duruyormuş Zülali Baba.
Evet.
Diyor ki Gonca'dan mı geçem, Haz'dan mı geçem? Hatırdan mı geçem, ardan mı geçem? Vatandan mı geçem, yardan mı geçem? Konu komşu şimdi ne etmeliyim ben?
Evet.
Alıyor Zülali Baba. Der Zülali hizmetiz başımdan açtı. Ahuzar çekerim, ciğerim pişti. Güzün yavruyu, güzel yavrularım yadıma düştü. Gözü yaşlı yolu tutmalıyım ben.
Hmm. Çocukları orada şimdi, yavruları.
E tabi Afyon'da.
Evet.
O zaman iki çocuğu varmış Zülali Baba'nın.
Evet. Eyvallah.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Zülali Baba'nın
Onları da rahmetle yad ediyoruz
Cümle geçmiş.
ya Zülali
Amin.
Zülali Baba'yı da.
Baba bu.
Evet.
Zülali Baba sen şimdi vazgeçemeyeceksin. Biz bir Zülali Baba'nın bir şeyi de var. Ee, mesela bu gül yüzlü sevdiğim e, geliyor görevden. Zülali Baba devlet memuru. Gönüllü devlet memuru. Maaşlı devlet memuru değil. Ahıska'dan geliyor ki eşini e, sedye taşında buluyor.
Pamuk Hanım'ı.
Hı, İlk eşi değil mi?
Evet.
Evet.
Sediye taşında buluyor. Ee, Sediye taşında buluyor o ki de
Şavşetli oluyor sanıyorum. İlk eşi Şavşetli.
ilk eşi Şavşetli, e, ikinci eşi e, Surmalı, yukarıki Surmalı'dan.
Evet. Sur, Surmal.
Ha şimdi bu engin gayri e, şeyler var ya, he, onların kız.
Menkule.
O şeyi unutma da o Saski çaldı o Surmanlı mıydı?
He.
Evet,
Ha şey, he he.
Surmal.
evet, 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 evet.
He. Tamam.
He. Ondan sonra neyse geliyor o ki de eşini sedye taşında görüyor, tesadüfen gelmiş. Yaklaşıyor buna Zülali Baba. E, Zülali Baba'nın babası var, dedesi var, büyükleri var. Sen mümkün mü oraya şey yapasın da gözyaşıyla ağlayasın veyahut bu benim eşimdir diye, hanımımdır diye sahip çıkabilir miydin?
Saygıdan var.
Ar vardı, edep vardı, haya vardı, izzet vardı, onur vardı.
Evet.
Bir yakışık alan almayan bir şeyler vardı. Şimdi o, o baba ben aşık oldum falanca mahallede kızı alacağım. Al oğul al. Ha, ondan sonra neyse ha, Zülali Baba geri kenara çekiliyor da şu sözleri söylüyor.
Ben demesem de alacağım, desem de alacağım.
Ben okumaya çalışayım. Diyor ki gözlerim de iyi görmüyor ama okumaya çalışayım.
Buyurun.
Diyor ki gül yüzlü yarım kim ne dedi sana? Diyor ki gül yüzlü yarım kim ne dedi sana? Ne dediyse desinler inan yalandır. Yani sanki ölmüş, ölmemiş hayatta da buna sırtını çevirmiş, bununla konuşmuyor. Dara çekten sicim istemez boynum. Dara çekten sicim istemez boynum diyor. Dara çekten sicim istemez boynum. At zülfünü yar boynumdan sallandır. Ne demek istiyor? Dara çeksen sicim, ipe gerek yok.
Gerek yok.
Saçlarından boynumdan sallandır. Yani boğazından beni as demek istiyor.
Boynundan.
Alıyor. İkinci kıtayı. Diyor ki gel bu feryadımı duyurma nasa. Yani ben sen ölmüşsün diye ağlıyorum ama bunu bunu gerçekleştirme diyor. Gel bu feryadımı duyurma nasa can kurban ederim eğer suçum var ise. Bir elimde çıkın birinde asa gir koluma köşe bucak dolandır.
Yani çıkın nedir? Çıkın bu.
Yiyecek, yiyecek.
Ha. Ondan sonra bir elinde de asa, değnek.
Hı hı.
Gir koluma, kapı bucak dolandır.
Evet.
Bazı dilendir diyorlar, yılandır diyorlar. Bu çirkinlik yapıyorlar. Zülali'nin aleyhine e, bir şeyler yapılmış oluyor. Bu, yani irtibatsızlaştırıyorlar.
Evet.
Diyor ki der Zülali beni yaman görürsün. Hani ölüden ses çıkmıyor ya, sanki bir hayatta olan insandan konuşuyor. Der Zülali beni yaman görürsün. Ne dedim de küstün, benden uzak durursun. Nasıl geçem can özümden vurursun. Vesin aydır, yüzün ay gibi. Kaşın hilaldir. Diyor ki nasıl geçem can özümden vurursun. Vesin aydır, iki kaşın hilaldir. Ah!
Evet.
İşte bu kadar.
Güzel sözler. Evet.
Ha.
İnşallah.
Mekanları cennet olsun.
Ya.
Evet.
Şimdi ustalara çay içmiyor musun? Çay var.
İçeriz.
Tamam.
Eyvallah.
Ben alırım.
Çay var ya.
Dur sen, ben alırım.
Yok yok.
Gönlün sağlık Mendu Ustam.
Bir de ben Üzeyir Dede'den bir türkü okuyayım.
Buyur. Oku.
Üzeyir Dede kendi nacizane yazmış olduğum.
Oku.
Çünkü ben Zülali Baba'yı sevdiğim kadar e, Aşık Üzeyir'i de çok severim.
Eyvallah. Tabii. Ha, ikisi de zaten akraba.
Bakma, akraba tabi, Müdam Usta da akraba.
Ee, e, Aşık Feryadi de Zülali Baba'nın ustası.
Gerçi
Yani evet.
tabi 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 tabi. Zaten Zülali ismini o vermiş.
Tabii tabii. Yani onu
Ama Zülali ismini o vermiş ama Zülali Baba da şeyi de görmüş. E, rüyasında o isim verildiğini o da görmüş. E tabi tabi.
mahlasını veriyor değil mi Zülali Baba?
Şimdi bunlar akraba zaten.
Evet. Onu yad etmek ikisinde ikisinde yad etmiş oluruz iki ustayı da.
Ben de nacizane, ben aşık falan, tabi ben aşık falan değilim, ozan falan değilim. Sizlerin yanında da ayıp olacak ama bir şey karalamıştım.
E sen, siz, sen bize göre aşıksın gene de. <laughs>
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Hele buyur, hele buyur, hele dinle.
Ha, Zülali var şey, ben de Üzeyir Dede'ye bununla bir yere gitmiştik. Ee, Baba Sultan'a gitmiştik.
Evet. Baba Sultan'a gittik. Ee,
He, Baba Sultan'a gittik, orada bir he, Baba Sultan'dan gelirken bir tam Baba Sultan'da bir çapsızın biri başladı.
Cuma kıldık.
Ben dedim ki Erenler köyündenim. Dedim bakın ne diyecek. Ben dedim Eren sen nerelisin dedi. Şekeroğlu'na sarılmak bilmem şu bu öte bite. Bana dedi sen nerelisin? Dedim ki ben de Erenler köyündenim. Bu dedi Aşık Zülali köyündenim. Ben de Aşık Üzeyir demedim. Dedim ben de Erenler köyündenim. Bu hemen dedi ki bu da Aşık Üzeyir köyünden başladı bizim köye gülmeye. Öyleydi değil mi? Onun üzerine o şeye arkadaşa içimden bir şeyler geçti. Hele bak hele tesadüfe bak.
Evet.
Ben bunu ilk defa okuyorum.
Tamam. Din, biz de biz de dinlemiş.
Bakın beğenecek misiniz? Beğenmem, beğenmezse silerim, daha ne olur?
Yok biz beğenir. Sen sen yazdığında biz beğenmedik mi?
Hiçbir şey.
Söyle bir bakalım.
Onu tarif etmek bana zor gelir. Keramet ehli Üzeyir fakiri.
Nice aşıklara rahber örneği, tatlı değil veli Üzeyir Fakiri.
Eyvallah.
Allah'ın şahidi öyle değil miydi o günü? <clears throat> O arkadaş köyünü demeyek, yeni köydü ama.
Aynen. Evet.
<laughs> Demiyor yenik.
He.
<laughs>
He.
O.
Yan çayıra iner, harga su bağlar. Yan çayır da köyün altında bir yan çayır var. Gitmiş ki hargı temizleyip de su bağlayacak. Orada bir elma buluyor.
Hmm.
Diyor ki bunu diyor alayım diyor. Evde diyor şey yaparım, bunu yıkayayım da diyor evde yerim diyor.
Gençliğinden mi oluyor bu genç yaş? Genç yaş.
Gençliğinde Zülşeta Üzeyir dedi.
Ha.
Elmayı cebine koyuyor, hargı temizliyor, suyu bağlıyor çayıra. Ondan sonra eve geliyor. Ee, sabahtan kalkıyor ki elma gideyim tereyağı koyuyor. Elmayı alacak ki yiye. Terekte bakıyor ki elma yok. Nasip değil ya.
Tabii tabii ya.
O işte verilen bade bir elma şeklinde. Bu sefer yanıp tutuşuyor. Sepetine şeye gitmesi falan o.
Hiç elma yiyemiyor mu o zaman?
He.
Yiyor.
Elmayı koyuyor, sabahtan kalkıyor ki elma yerinde yok.
Hmm.
Elma yok. Ondan sonra e, <clears throat> devam ediyorum. Yan çayıra iner, harga su bağlar. Elma bulur, alır, terekte saklar. Sabah bulamaz, yüreği sızlar. Gözlerinde seli Üzeyir fakiri. Ahıska İstanbul gezmiş dolaşmış. Üç yıl ikinci Mahmut'la çalışmış. İlla hevat demiş, köyüne dönmüş, unutul, unutmaz elini Üzeyir fakiri. Odur aşıkların ilim ustası, eksilmez dilinden hakka nidası. Mendu sanatçı çeker, gönül sevdası, feryadı belli Üzeyir fakiri. Feryadı belli. Hani feryat ediyor ya, e oğlunun ismi de Feryadi.
Hmm.
Burada ikisini de anmış olduk. Mekanları
Allah
Mekanları cennet
cennet olsun.
Amin amin mekanlar cennet.
olsun.
Arkadaşlar,
Ağzına sağlık, sağ ol.
Şimdi he, buyur.
bence, e, bence bu kadar yeter. İşgal etmeyeyim.
Müsaadeniz olursa ben de bir, bir, bir üç kıtalık bir şiir hazırladım.
Ne?
Eyvallah. Buyur, buyur. Tabii ki, tabii ki.
Müsaadeniz olursa. Bahçeme şeref verdiniz, hoş geldiniz arkadaşlar.
Eyvallah.
İyi ki de geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar.
Eyvallah, eyvallah.
Arkadaşlık daim olsun. Rabbim sizleri korusun. Şiirim hatıra kalsın. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Eyvallah.
Eyvallah, hoş bulduk.
Yaşa be ozanlar yaşa. Ayağınız değmesin taşa. Şair olgun yazmaz boşa. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Eyvallah, eyvallah.
Eyvallah.
Çok.
Olgun Usta çok sağ ol. Olgun Usta'nın bahçesindeyiz.
Şimdi evet.
Evet.
Buyur, yok tamam.
Evet, e, güzel sohbet ediyoruz. E, Hıdıroğlu da yine birkaç kıta bir şey söylerse Hıdıroğlu'na da söz verelim. Şekeroğlu, evet değerli dostlar, devamlı söylüyoruz. Rabbim böyle değerli sizler gibi, Mendu Usta gibi, Olgun Usta gibi, Hıdıroğlu gibi vefaki, vefakar dostlarla devamlı Rabbim dost eylesin diyelim.
Allah razı olsun. Amin.
Zülal Baba hakikaten vefa, vefalı insanlara da şiir yazmış. Biri birkaç kıtası ezberimde, ben de onu söylemek istiyorum Mendu Ustam. Sen kameraman ol, Şekeroğlu. Hani diyor ya Zülal Baba, vefasız adam. Diyor ki bu, e, Zülal Baba, bakarsın ki diyor vefasızdır bir adam. Uzak dolaş, arkasına takılma. Sakın endamına aldanma her dem. Aklın topla ateşine yakılma. Namert kapısına gider eğri yol. Gidip ona merde olmayasın kul. Ara bul. Muannet'in sarayına yıkılma diyor. Evet, kameraman şu an Mendu ustamız. Evet, e, yine Hıdıroğlu da bir şey söyleyecek herhalde.
Evet, ben de bir ayrılık şiirini okuyayım. Ee, şimdi hepimiz gurbetçiyiz. Posof'tan ayrıldık, düştük bu gurbet ellere. Kimimiz Belçika'dan, kimimiz Fransa'dan, kimimiz İnegöl'den, kimimiz Bursa'dan.
Eyvallah. Eyvallah.
Diyorum ki ayrılık hasreti. Hasretlik olmasa hayat benzerdi. Ee, çok e, zor bir duruma. Onun için bir şiir yazdım.
Evet.
Onu sizlere
Tabii buyur buyur Hıdıroğlu.
Buyur, buyur, buyur.
takdim edeceğim.
Buyur.
Ayrılık kolay değil dostlarım. Özlem duyar içten içe ağlarsın. Ayrılık kolay değil dostlarım. Hasret kalır içten içe yanarsın. Kiminin mumu başa kadar yana, yandı ki, ya başladı ya da söndü ki, kimi huzur bulup da mutlu oldu ki, hasret kalır kireç gibi sönersin. Ayrılık kol gezer cümle alemde, bir haberin ya, haberin yazmaz kağıt kalemde. Sen kaldın gurbet elde, ben silamda, hasret kalır ocağına dönersin. Hıdıroğlu ayrılık ölümden zor. Silaya, silaya kalma ya sağır ya da kör. Gel etme hasretin sebebini gör. Hasret kalır kıymetini görmesin.
Eyvallah Hıdıroğlu. Gönlüne sağlık.
Ağzına sağlık, ağzına sağlık.
Hepsiniz Hazreti kavuşasınız inşallah.
Şimdi ustalar,
Evet. Rabbim kimseyi e, vatanından, memleketinden, öz diyarından
buyur.
Ayırmasın.
ayırmasın diyelim. Memleketimize inşallah kısa zamanda da Posof'a gitmeyi düşünüyoruz. Posof'ta da yine görüşelim.
İnşallah.
İnşallah.
Buyur. E,
Ustalar buraya gelmekle şeref verdiniz. Beni onure ettiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Var olasınız. İyi ki varsınız.
eyvallah.
Dostluğumuz, arkadaşlığımız daim olsun.
Siz de çok sağ olun. Siz de sağ
Eyvallah,
Teşekkür ediyorum.
olun.
sağ ol, Allah razı olsun.
Var olun.
Asıl biz teşekkür ediyoruz Olgun Usta'ya. Bu güzel ikramdan dolayı bu güzel bahçesinde bizi ağırladı. İnşallah yine tekrar bir e, Menduh Ustam yine tekrar bir e, böyle bir e, şenlik yaparız.
Afiyet şeker olsun. İnşallah. Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Daha e, katılımlı şu an e, dinliyorsa ni, evet Nihat Kalem,
Gelemeyenler buyursun gelsin. Sonra bize bahane bulmasın.
evet <laughs> tekrar
Değerli arkadaşları aramızda görmekten mutluluk duyarız. Enver Ağa, Nihat Kalemi, buyurun gelin bak sonra bize sitem etmeyin.
Orhan,
Orhan'da da sen de yalandan kaçma o yani bir yani. Bak köylüm burada, buyur sen de gel.
Nihat'a da söyledik. Senin yerinde yedim onu dedi.
Nihat Usta sen üzülme, senin yerine de yedim ben ha. Börek çörek hiç iştahım yoktu, sırf sen üzülmeyesin diye yedim.
<laughs>
Adamla uğraşmayı biliyorsun ama.
Şimdi, şimdi, şimdi arkadaşlar müsaadenizle ben onlara bir su dökeyim.
eyvallah.
Belki yaradan sular ama ben sulayayım.
<laughs> Tabii. Garanti olsun.
Garanti olsun.
Evet.
Evet, evet.
Siz de isterseniz elini aşağıya doğru armut toplayın biraz.
Bak, tamam. Ba- Olgun Usta'nın da bahçesini bir gösterelim.
He, he, göster. Ben de onları
Ee,
Onu istersin kes, yeniden
bir sulayayım.
evet.
başlat. Uzun olmasın.
Evet. Evet. Şimdilik herkese selamlar diyelim. Ee, Bursa İnegöl'den herkese selamlıyoruz.
Şekeroğlu onu